iki bin yirmi beş yılında Ocak ayı geride kaldı. Biliyorsunuz emekli maaşları ve asgari ücret maaşları artmıştı. Peki bu maaş artışlarından sonra piyasada, çarşı, pazarda fiyatlar durdu mu yoksa yükselişini sürdürüyor mu? İşte bunu sokakta vatandaşlara mikrofon uzatıp bunu öğreneceğiz. Halk elli dört farkıyla röportajlar ekranlarınıza gelecek. Maaşlar artıyor, ekonomik durum çarşı pazarda nasıl yani fiyatlar durdu mu yoksa yükseliş devam ediyor mu size göre?
Valla bana göre e, yükseliş devam ediyor. Çünkü e, vermiş olduğu şey de belli devletin. İmkanlar da belli. Hele emekli hiç sorma.
Ne olacak peki böyle?
Çalışanı hiç sorma kardeşim yani. Burada Türkiye'nin kira sorunu çözülmeden bu işler çözülmez. Bütün her şey kirada başlar, kirada biter.
Hep konuşuyoruz hep ya, ne zaman çözülecek, nasıl olacak bu iş?
Kiralar aldı başını gidiyor. Abi bu devletin yok canım nerede?
Umut var mı yani?
Kaç senelerden beri aynı muhabbetten gidiyoruz. Ne diyordu? Önümüzdeki sene, önümüzdeki sene, önümüzdeki sene geçti sekiz sene.
Şimdi ana muhalefet seçim diyor, geçim olmasa seçim diyor. Ne olacak peki? Yani seçim olacak mı yoksa fiyatlar ne olacak böyle?
Valla seçim olmasını tavsiye etmiyorum. Niye tavsiye etmiyorum? Kardeşim yani e, ben inan, inanan bir insanım yani. İnanıyorum, gerçekten inanıyorum bazı şeylere. Düzelecek diyor ama sekiz seneyi de göz ardı etmemek lazım. sekiz sene önce başladı düzelme. Ama düzelemedi yani. Bu nedir? Bu depremden sebeptir. Bazı e, devletin kendini bilmezliğinden sebeptir. Bir şeyler var bu ülkede. Bir şeyler değişmesi lazım ama nasıl değişecek?
Abi sen de değişik bir şey söyle. Sen ne diyorsun bu durum?
Yok, ben değişik bir şey.
Ben anlamam o işten.
Fiyat artışları durdu mu piyasada?
Ben anlamam, ben anlamam.
Bu yabancı bu. Alman bu.
Nasıl durum?
Hayır, devamlı yükseliyor.
Ee, yani
Niye maaşlar da arttı bir yandan, fiyatlar da artıyor? Ne olacak? Nerede duracak bu iş?
Durmayacak. Freni patlamış kamyon gibi gidiyoruz. Durmayacak, yükselecek daha da fazla.
Şimdi muhalefet de diyor ki geçim yoksa seçim olsun diyor. Seçim olursa iktidar değişir mi? Ekonomi düzelir mi size göre?
Valla ben Türkiye'nin ekonomiden çok şu an ahlak yozlaşmasından bahsetmek istiyorum. Türkiye'de ahlak çöküşü var.
Açalım onu da biraz.
Ee, hem sosyal hem kültürel hem ekonomik hepsi bir arada. Birbirimize saygımız yok. Herkes güya Müslüman ülkeyiz. Şimdi Ramazan zammı olacak. Ee, çıkarcı fırsatçı bir milletiz. Çoğunlukla biz ahlak çöküntüsü yaşıyoruz şu an.
Bir vicdanımıza hesap vermemiz lazım.
Evet, bir vicdan, vicdan ve merhamet olduğunu sanmıyorum şu an.
İnsanlık yoluna gitmemiz lazım.
Sadece e, para, e, statü, mevki gibi putlar var. O putlarla devam ediyorlar. Müslüman olduklarını düşünmüyorum ben.
Abla sen ne diyorsun? Çarşı pazarda fiyatları soruyor.
Vallahi ben hiçbir şey söylemiyorum. Yıkık. Çökük.
Ne yapacağız böyle yani?
Seçim olacak.
Peki seçimde iktidar değişir mi?
Değişince güzel olur.
Değişirse de ekonomi düzelir mi?
Düzelir.
Düzelir abi.
Var mı Ankara'ya buradan söylemek istediğiniz? Siyasilere,
Ankara'ya ne söyleyebilirim ki? Hayırlısı kimse o gelsin.
gençler, markette, konfor.
Abi şimdi bir şey desem hapse atacak zaten, konuşmuyorum ben en iyisi. Daha genciz abi.
Ya doğrusu neyse onu söyle.
on dokuz yaşındayım, hapse girmek istemiyorum.
Niye bu hapse girme?
E, Konuşma özgürlüğü yok, ne diyeyim? Bir şey desem yanlış anlıyor. Eviriyorlar, çeviriyorlar. Başka yere getiriyor, hapse atıyor adamı. Konuşamıyoruz abi, ne diyeyim başka?
Peki bundan ne çıkar yani?
Bundan bir şey çıkmaz abi bizim ülkeden. Biz de yurt dışına kaçmaya çalışıyoruz zaten.
Siz ne diyorsunuz gençler?
Abi
Fiyat artışları devam ediyor mu çarşı pazarda?
ediyor herhalde ya. Ben daha yeni geldim şehir dışından da.
Hı hı.
Bayağı pahalıydı abi İstanbul.
E, neredeydin? Orada da aynı.
İstanbul'dayım, orası çok pahalı. Ateş pahası. Burası ucuz geldi ya.
Sen ne diyorsun?
Fiyat artışları durmuyor ya. Asgari ücret de bence yetersiz. Yani yüzde yirmi beşlik bir artış kafi değil bence. Çünkü bir kira zaten en ucuzu on beş bin liradan başlıyor. Aylık insanın yedi bin lirayla geçinmesi şu pahalılıkta çok zor. Yani çok kritik seviyelerde. Açlık sev-
Kira parasına yetmiyor zaten.
Aynen öyle.
Tabii kirada kalan biri asgari ücretle geçinemez tek kişi olsa bile. Ne kadar zorlasa.
Siz ne iş yapıyorsunuz?
Ben öğrenciyim.
Aynen.
Siz de mi?
Üçümüz de öğrenciyiz
Öğrenciyim abi.
Ne, ne okuyorsunuz?
abi. Daha lise.
Y K S hazırlık abi.
Y K S hazırlık.
Peki şunu soruyorum. Gençler hep e, ya işte ya üniversite okumak için veya da üniversiteyi bitirince yurt dışında biz iş bulup orada çalışalım.
Evet.
Orada daha diyor hayat diyor daha iyi diyorlar.
Evet öyle zaten. Aynı işi yapıyorsun.
Niye böyle? Siz anlatın mı?
Aynı işi yapıp daha fazla para alıyorsun. Özgürlük var, konuşma özgürlüğü var. Daha rahatsın orada. Burada niye duralım ki?
Niye bu gençler hep siz dışarı gitmek istiyorsunuz yurt dışına?
Ee, şöyle söyleyeyim kendi fikrim. Burada bir ay çalışıp yirmi iki bin lira para alıyoruz. Ama yirmi iki bin lirayla geçinilmiyor. Mesela aynı şekilde yurt dışında bir ay çalışıp üç bin dört bin birim para alıyorsunuz. Ama o üç bin dört bin birimle ay sonunu getirip yani kenarda küçük bir parayla bile birikim yapılabiliyor bence.
Kaç para yapıyor buranın parasıyla?
Yani değişir bence kurla. Şu an dolar otuz beş lira sanırım. Aylık iki bin dolar alsanız hani iki bin dolarla bile rahat rahat geçinirsiniz.
E, Avrupa'da e, orada da durumlar kötü diyorlar.
Valla durumlar kötü diyenleri ben bilmiyorum.
Burada niye olduğu kesindir abi zaten.
Yalan atıyorlar abi.
Yani
Sen ne diyorsun en son?
Abi bence de ya şimdi insan kalitesi çok düştü ya. Okuyanlar falan şey oluyor ya abi. Bir ton okuyan var, adam seni her türlü düşük maaşla falan başlatıyor işte. Çok da bir önemin yok yani okuduğun zaman. Ustalar falan daha çok önemli oldu. Ustalar da hep Suriyeli falan. O yüzden çökecek bence. Sosyoloji zaten çok kötü ya. Bayağı kötü ülkenin sosyolojisi. Mesela burada dolaşıyorsun ya. Full insanlar falan rahatsız ediyor seni. Hiç güzel değil kültür seviyesi falan.
Yani
Bayağı berbat.
çalıştığın ücret e, yeterli olmuyor. Yani ücretler...
Yetmez, asla yetmez. İstanbul'da en az kırk bin lira falan lazım bence.
Peki.
Bayağı pahalı.
Gençler,
Abi normal ya. Normal bana göre. Sakarya'da her şey normal abi, iyi. İyi şu anda iyi, memnunuz.
rakamlar iyi mi yani?
Ha?
İyi mi rakamlar?
Ama çok iyi takip ediyorum ben yurt dışından burayı da takip ediyorum, buralıyım. Ya şu anda normal düşüşte abi be. Bana sorarsan ben ben, ben düşüşte diyorum.
Sana soruyorum, sen değerlendir yani.
Düşüşte. İyiye gidiyoruz. İyiye inşallah.
İyi mi marketlerde fiyatlar?
İyi abi, iyi şu anda iyi. E, Ben memnunum.
Peki.
Çok memnunum. Allah razı olsun, sağ olun.
Gidiyor, almış başını gidiyor ya.
Bir konuşsak.
Valla pek duran bir şey yok, bir şey görmüyoruz. Yani azar azar bir şeyler oluyor, artışlar oluyor ama e, bir şey görmüyoruz, bir etkisini görmedik.
Yani bir ekonomide düzelme gözüküyor mu şu an?
Ekonomide düzelme, şu anda bir durgunluk var yani piyasada da var, her yerde var yani.
Ya mühim olan fiyatların yani o zam artışları
Mühim olan valla artışlar oluyor ama o kadar fazla da değil yani. Normal bir şekilde oluyor. Bekleyeceğiz, çıkmayan candan umut vardır yani her zaman. Ama ne olur bilmiyoruz yani.
böyle kalsın.
Böyle kalsın, böyle gideceğiz yani. Ne yaptılar? Her şey yükseldi yükseldi. Şu anda e, ekonomiyi düzeltiyoruz dediler. E, düzelt memura biraz verdiler, işçiye verdiler. E, işte şeyden e, ver, devletin yaptığı hizmetlerde yüzde altmış beş mi kırk beş mi zam yaptılar.
kırk beşlerde yüzde otuz, yüzde on beş zam yaptılar işçi çalışanlara.
Yüzde otuz zam yaptılar işçiye, çalışana. Allah sonumuzu hayretsin diyelim.
Peki muhalefet geçim yoksa seçim var diyor.
Muhalefetten, ma, muhalefetten bir cacık olmaz.
Seçim yarar mı?
Bu zamana kadar ne yaptılar, bundan sonra da ne olur? Seçim de olmaz, aynen böyle devam eder gibi geliyor bana.
Allah herkesin yardımcısı olsun.
Allah herkesin yardımcısı olsun. Allah yeni nesile e, yardım etsin. Çünkü e, çalışacak olanlar, işe girecek olanlar, iş ortamı yok. Her şey, herkes kendini küçültmeye kalktı. E, Allah yeni nesile yardım etsin.
Aşırı bir fren yaptı. Ne yapacağımızı bilemiyoruz.
Doğrusu ne?
<laughs> Felaketiz.
Durmadı mı hala artışlar?
Durmadı. Artarak da gidiyor.
Ne olacak böyle?
Vallahi bilmiyorum.
Şimdi muhalefet seçim diyor. İktidardan ses yok. E, ekonomi siz böyle diyorsunuz.
Belli. Bakın ben tek maaşla iki tane çocuk okutmuş bir anneyim. Şimdi iki maaşla çocuklarımız evden gittiği halde ucunu başına denk getiriyoruz. Bu kadar söyleyeyim ben size.
Umutsuz herkes. Gençler yurt dışına gitmeye çalışıyor.
Ne yazık ki. Ne yazık ki pırıl pırıl gençlerimiz yurt dışına gitmek için gün sayıyor, yol arıyor.
Seçim bir alternatif olur mu? Eğer değişim olursa.
Halkımızın kafası değişirse eğer olabilir.
Değişirse kastınız neydi?
E, yani böyle dümdüz bir partiyi tutmaktan, taraftar olmaktan çıkarsak,
Evet. İktidar tercihini değiştirirse diyorsun.
iktidar tercihimizi değiştirirsek Ee, belki olabilir diye umut ediyorum.
Ama güçlü Türkiye yani o kadar ekonomik gücü var, yoluna girer sonuçta.
A, tabii canım. Biz bakın tarımı boş verdik. Fabrikaları boş verdik.
Yurt dışından alıyoruz artık ihtiyaçlar.
Yurt ithal, her şeyimiz ithal. Çok güzelmiş gibi. Ben gözlük takıp pazarda alışveriş yapıyorum. Çarşıda, marketlerde alışveriş yapıyorum. Yerli mal bulabilmek için. Benim çiftçim nohutu niye yetiştirmesin? Fasulyeyi niye yetiştirmesin? Mercimeği niye yetiştirmesin?
E yetiştiriyordu önceden.
Yetiştiriyorduk. Ben ortaokula giderken bir tarım kitabımız vardı. Bir buğday başağı olan elinde. Kendi kendine yetebilen ülke, ülkelerin birincisiydik belki de.
Yedi bölgede ne yetişiyor hepsi yazılırdı orada.
Hepsi yazılırdı. Yazık oldu bize.
Sen nasıl gözlemliyorsun?
Vallahi abi çok bir şey değiştiğini zannetmiyorum ya.
Niye değişmiyor?
Ya abi şimdi asgari ücrete zam geliyor, yine marketlerde filan üst üste zamlar geliyor da hani ekonomi bu şekilde devam eder. Ben de çok yükseleceğini zannetmiyorum.
Peki ne olacak yani bu çözüm, yani bu ekonominin tam yola girmesi için?
Çözüm abi millet biraz şey yapsa, nasıl diyeyim sana? Ee, biraz dengeli tutsa, aşırı harcamalar da yapmasa yani düzeleceğini zannediyorum ben de.
Ya tutumlu mu olsun demek?
Aynen, tutumlu olsalar. Hani gördüğün gibi gençler de mesela çok ortamlara giriyorlar mesela.
Peki e, muhalefet diyor ki se, geçim olmasa seçim olsun diyor. Peki seçim olursa ekonomi düzeltebilir mi yani bir iktidar değişimi?
Yok, seçim düzeltmez abi. İktidardan da memnunuz. İktidar değişse de düzelmez yani. Aynı kalır abi.
Daha kötüye gider. Daha kötüye. Tebrik ederim seni.
Ya kötüye gitmez.
Vallahi daha kötü. Az önce görüştüm ben.
Siz ne diyorsunuz?
Şimdi abi ben az önce görüştüm, gene söyleyeyim. Şimdi halk zannediyor ki sade pahalılık Türkiye'de var.
Buyurun. Şunu soruyorum. Yeni yılda pahalılık durdu mu?
Ben elli se- ha. Durdu. Şu anda dur.
Devam ediyor mu?
Devam durdurdular, freni koydular topil. Shift freni koydular. Ben elli senedir iki gün oldu geri. elli sene elli senedir ben Almanya'dayım.
İyi mi şu anda ekonomi? Hı hı.
Orada biz otobanda çıktım beş litre benzin alıyor. Zannediyor ki millet sade pahalı, kıyamet kopuyor orada ya. Seçim olursa daha kötüye gidecek. Sakın ha.
Fiyatlar durdu mu, devam ediyor mu?
Her şey çok pahalı. Her şey çok pahalı. Hiçbir şey alamıyoruz ki. Hiçbir şey alamıyoruz.
Ne alamıyorsun? Ne istiyorsun alamıyorsun?
Eşim cezaevinde. on iki sene ceza aldı. Çocuğumdan mağdurum. Kirada kalıyorum. Kiramı ödeyemiyorum. Peçete satarak geçiniyorum. Ona da izin vermiyor kimse.
Siz ne diyorsunuz?
Evde zeytin yok abi. Ne ekonomisinden bahsediyorsunuz?
Çalışıyor musun sen?
Yok, çalışmıyoruz.
E, iş bulamıyor musun?
Hayır, işte bulamıyoruz yani. Her şey çok sıkıntı.
Niye, nasıl bir iş arıyorsun da bulamıyorsun?
Engelliyim mesela, bana engelli kadrosu var diyorlar. İşte şöyle imkan var, böyle imkan. Başvurmadığım yer kalmadı ama hayır etmiyor.
İşkur yardım etmiyor mu?
Hiçbiri etmiyor vallahi.
Arayacağız diyorlar sadece, o kadar.
Niye zeytin alamıyoruz dedin? Canın mı çok zeytin istiyor?
Alamıyoruz abi, durumlar müsaade etmiyor.
Evet.
Ekmek almak için te çarşı halk ekmek şeyine geliyoruz ekmek alalım diye.
Var mı söylemek istediğin son olarak?
Yani Tayyip'e buradan sesleniyorum. Yasa çıkarsın artık. Yeter yani. Hiç kimse ona bu sene yani oy atmayacak, kazanamayacak.
Ne yasası çıkartsın?
İndirim yasası çıkarsın. Suçlular ve suçsuzları ayırsın. Bak benim eşim suçsuz öyle yatıyor yani. Suçlularla suçsuzları ayırsın ki ne biz de yani bir hayat yaşayalım. Bak yazık günah, iki buçuk yaşında kızım kaldık biz böyle mağdur.
Kaç bir çocuk mu var?
Bir tane kızım var, kirada yaşıyoruz. Devlet üç bin lira maaş veriyor, on bin lira kira veriyor. Nasıl geçineceğim ben?
Ne tarafta oturuyorum kira bu kadar?
Ozan nerede oturuyor?
Ozanlar on bin lira kira. Siz ne diyorsunuz?
He he.
Market işini hanım yapıyor. Ben onları bilmiyorum ama eskisi kadar bir artış yok herhalde.
Hı hı.
Yani
E ceket pantolon alıyorsun sen biliyorsundur az buçuk.
abi geçen sene daha yüksekti. Şu anda öyle bir şey yok.
İyi mi durum yani?
Şu anda iyi gibi.
Yenge nerede?
Yengen gitti.
Aha.
<laughs> Şu anda sıkıntı yok ya.
Peki hayırlısı olsun. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Ne söyleyeyim ya? Vatanım, vatan sağ olsun abi, vatana millete bir şey olmasın.
Peki muhalefet diyor ki e, geçim olmasa seçim olsun diyor. Peki seçim olursa bu ekonomi yoluna girer mi yani? Ne olur?
Abi onlar mı ekonomiyi yola sokacak? Onlar iki tane büyük şehir yönetemiyor. Ülkeyi mi yönetecekler abi? Saçmalıyorlar, saçmalıyorlar. Öyle bir şey yok.
Peki pazarda fiyatlar nasıl onu soruyorum.
İyiydi iyi.
Pahalı mı?
Pahalı pahalı, çok pahalı.
Durdu mu?
Çok pahalı.
Durmadı mı fiyatlar?
Yok.
Peki.
Fiyatları sen bana sor kardeşim, sen orada.
Sana soruyorum, çarşı pazarda fiyatlar durdu mu?
Fiyatlar fiyatlar ne?
Artıyor mu?
Her gün çok daha fazla. Bir gün aldığımızı bir gün daha sonra alamayız.
Nerede? Markette mi? Konfeksiyonda mı? Nerede mesela?
Hepsi aynı. Hepsi aynı. Diyelim bir ceket alacaksın. Bir mağazada yüz lira, bir mağazada yüz elli lira. Aynı market.
Farklı her yerde.
He. Yarın gidiyorum. Örnek vereyim yani. Fiyatlar o, o fiyatta değil de.
yüz elli lira değil mi? bir iki bin lira de ceketi falan da.
He. He. Ben sana örnek veririm. Bu aldığım fiyatı yarın aynı, aynı şeyi alamayırım. Yemeğe gelince ben Akyazı'da oturuyorum. Market, marketlere gidiyorum. Üç günde bir market ihtiyaç görürsün değil mi? Boğaz yiyecek.
Geziyor musun marketleri böyle uygun fiyatlar neresi var?
Yo herhalde herhalde gezeceğim. A yüz birinden Şokuna. Migros'ta, Migros'ta var. Ona da gidiyorsun. Hepsini de gele. Gezmekten yoruluyorum.
Markette fiyat turu yapıyorsun öyle mi?
Duruyor mu?
Fiyat turu yapıyorsun markette.
Ha, fiyat duruyor. Peynir kaç lira? Bir yerde peynir alırım, bir yerden salam alırım, bir yerden sucuk alırım. Zeytin alırım aynı. Değişik değişik. O, o şeyli değil yani.
İhtiyacını doyuruyor.
Bize verdi, bu benim yeğenim. Bize bize verdiği para, bize, ben çalışanım. Asgari ücret çalışan adamım.
yirmi iki bin yüz dört lira oldu maaşın.
O yüz dört lirayı alsın, bir birikim yapsın.
Değil mi?
Alsın birikim yapsın.
Biz hangisine yetiştireceğiz? Doğalgaz faturalarını belki de benim kadar inceleyen yoktur. Yılbaşından önce doğalgaza bir zam vurdun. Yılbaşı geçti bir daha zam vurdun. Zaten Eylül ayında zam vurduydum buna. Ben doğalgazı yakarken Eylül ayında doğalgazları başlarım yakmaya.
Kaç para veriyorsun doğalgaz?
Doğalgaz en son iki bin iki yüz seksen lira.
En son ödediğin mesela. İyi ödemişsin.
Peki de bana, benim evim ufacık kutu gibi ev.
Ama nasıl ödediğimi sana soruyorum işte, değil mi?
iki bin iki yüz daha bir değil mi? Dur bakayım. iki bin iki yüz ona verdim. E yeme. Üç kişiyiz biz.
Elektrik, su.
Elektrik su, ele, su gelirdi üç yüz, dört yüz elli geldi. Elektrik gelirdi üç yüz elli, beş yüz yirmi geldi. Bak yalan söylüyorum. Faturalar şimdi evde de.
Doğru.
Görse, göstersem sana şey dersin. E, araba da var. Araba olmasın mı şimdi?
İhtiyaçsı olacak.
on sekiz bin lira şeysine verdim. Sigortasını.
Vergisine, sigortası.
Sigortasına verdim. Vergisi bin dört yüz elli.
O ayrı.
Eski araba yani. bin dört yüz elli. iki bin ikisi değil.
Şunu soracağım. Muhalefet diyor ki geçim olmasa seçim olsun diyor. Peki seçim olursa bir işe yarar mı? Ekonomi düzelir mi? Veyahut da iktidar değişir mi?
İktidar değişme zamanı gelmiştir. Artık bu yürümez. İktidar de, o gelecek. Gelmez, değişme zamanı gelmiştir. Bir kan değişimi lazım. Nasıl futbolda teknik direktör değişi takım şey değil ya. Ama kim gelecek onu bilemem.
İyi gitmiyor diyor.
Kim gelir onu bilemem.
seksen beş milyon karar verecek sandıkta.
Yani onu, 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 onu evet halk karar verecek. Halk iyi düşünmesi lazım. Yol yaparsın, şey, yol yaparsın ben girmedim yol. Bir kere girdim yola tövbe ettim. Su, su, ak, şuradan Akyazı'ya girdim.
Niye? Pahalı mı?
elli beş lira Anadolu yolu elli beş lira para verdim.
Anadolu otoyolu.
Daha girer miyim ona? Bu yandan gidiyorum. Aynı dakikada gidiyorum. Oradan gidiyorum. Ya olsun beş dakika daha erken. beş dakika daha erken gitmem, para vermem bari.
Var mı Ankara'ya bir selamın?
Ankara'ya selamımız bitmiş. on beş, on beş Temmuz'dan sonra selamım bitmiştir.
Fiyatlar durdu mu?
Hayır, durmadı. Yukarı doğru devam ediyor.
E, maaşlara zam geldi.
Yok, gelmedi. on iki küsürde on üç oldu.
Peki yeterli olmuyor mu yani?
Hayır, zaten on bin lira kira veriyorum.
Hı hı.
üç bin lira da kredi.
Ne olacak peki böyle?
Ne olacak peki böyle? Yani ek iş yapacağım, çalışacağım mecbur. İş arıyorum.
Bulursan, dayanabilirsen.
Ya mesela günde bir öğün yemek yiyorum ya da yemiyorum yani.
Şimdi muhalefet diyor ki geçim yoksa diyor seçim diyor. Peki seçim olursa bir işe yarar mı? Ekonomi yoluna girer mi? İktidar değişir mi size göre?
Valla hazırda bulunan hiçbirisi gelmez ama koalisyon gelirse olur. Bir şeyler olur.
Peki teşekkür
Tek başına hiçbiri bir şey yapamaz.
ederim. Nedir durum size göre?
İnanmıyorum.
Hayır, devam ediyor hala da.
Ben en ucuz yere giriyorum. O yüzden bir şey demek
Ne olacak böyle?
Ne olacak bilmiyorum ben de.
Şimdi
Artık düşürmeleri lazım yani.
muhalefet diyor ki geçim olmasa seçim diyor. Seçim yarar mı işe?
Evet. Yarar tabii ki de.
Ne olur seçim?
En azından Recep Tay- Tayyip Erdoğan gider başımızdan. Yani.
O zaten ülkeyi batırdı.
Ediyor.
Fakirlik var ya.
Ne olacak böyle?
Vallahi sonumuz karanlık, öyle diyeyim ben.
Ama maaşlar da arttı bir yandan.
Ya maaşlar artıyor da maaşlar arttığı kadar her şey zam da geliyor. Hani bir değişen olmuyor. Benim açımdan böyle.
Zorluk devam ediyor.
Zorluk devam ediyor tabii.
Ne olacak böyle? Çözüm?
Çözüm asgari ücretin daha çok yükselmesi lazım.
Asgari ücretin yükselsin ama ürünlere zam gelmesin.
Evet,
Çünkü asgari ücretin yükselmesinin hiçbir anlamı kalmıyor. O yükseliyor, ürünler yükseliyor. Yani hiç o zaman yükseltmesinler. Asgari ücreti yükseltmesinler, ürünleri düşürsünler.
Kıbrıs'ta asgari ücret ne kadar biliyor musun?
Hayır, bilmiyorum.
otuz yedi, otuz yedi buçuk.
Biliyorum.
Burada ne kadar? yirmi sekiz.
Burada yirmi iki bin.
yirmi iki.
Siz okuyor musunuz, çalışıyor musunuz?
Adalet. Çalışıyoruz.
Ben çalışıyorum hem de zincir markette.
Evet. Var mı söylemek istediğiniz?
Yok, teşekkürler. Kolay gelsin.
Su için elektrik, su. Vallahi her ay iki buçuk, iki buçuk ödüyor zaten doğalgaza.
Zorluk devam ediyor musunuz?
Ediyor, etmez olur mu canım?
Peki muhalefette diyor ki geçim yoksa diyor seçim olması gerekir diyor. Ya seçim olursa bir fark eder mi? Bir değişim olur mu? Ekonomi düzelir mi? Ne olur?
Vallahi düzeleceğini zannetmiyorum ben. Düzeleceğini zannetmiyorum. Her şey almış başını gitmiş zaten, nasıl düzelecek ya? Düzeltene kadar zaten bir daha seçim gelir. Beş sene geçer herhalde.
Seçim yarar mı işe?
Yaramaz.
Ne yapacağız böyle?
Artık düzeleceğini bekleyeceğiz bakalım. Nasıl düzelecekse.
Evet ediyor.
Niye böyle devam ediyor?
Bilmem, onu büyüklere söylemek gerekiyor.
Peki ne olacak böyle?
Ne olacak? Dünyanın sonu.
Muhalefet diyor ki geçim olmasa seçim olsun diyor.
Evet.
Seçim olsa ekonomi düzelir mi? İktidar değişir mi?
Bence değişmez. Hele bu gidişle hiç değişmez.
Ne olacak böyle?
Bilmiyorum.
Şiddetle devam ediyor.
Niye devam ediyor böyle? Yani
niye, niye devam ediyor? Bizde e, şey yok. Sen söyle.
Sakarya'da denetim yok.
Denetim
Araştırılmıyor, bakılmıyor. Yani esnaflar gezilmiyor. Ticaret e, Ticaret Bakanlığı'nın şubesi var ama burada Ticaret Bakanlığı'nı hiç gören yok. Hiçbir esnafı kontrol edildiğini gören yok.
Maaşlar artıyor. Bir bakıyorum her tarafta böyle.
İşte esnaf yapıyor, esnaf yapıyor. bir liraya alıyor, on liraya satıyor. Kanaat kalmamış.
E, kiralar da artıyor.
Kiralar da öyle artıyor işte. Yani denetim olmadığı için böyle artıyor.
Ha, denetim olsa ne olacak yani?
E, denetim olsa durdurur yani. Şimdi e, orada bir liraysa bu tarafta on liraysa bu bir liraya satıyor, sen on liraya satıyorsun.
Serbest ekonomi deniyor
Ama yok, o da şey denge kurması lazım, bakılması lazım.
Kim kuracak?
Veya vatandaş işte çok fiyatlı olan yerleri araştırıp almayacak. Talep olduğu zaman satıyor, talep olmasa satamaz.
Cumhurbaşkanı boy, boykot edin diyor.
Evet doğru diyor. Bizde var yani. Bir çay şimdi terminalde yirmi lira. İçmem ya, bir, bir bardak çay içmesem ne olur? Hiçbir şey. İçmediğim zaman o adam satamayacak. Satamayacağı zaman da düşecek fiyat.
Biraz da bizde kalıyor.
Evet bizde var. Yani biz biz almayacağız. Biz boykot edeceğiz. Ama biz boynumuzda eğer alırsak o da verecek yani, fark etmiyor.
Var mı eklemek istediğiniz?
Özellikle bu zincir marketlerin denetlenmesini istiyorum ben. Yılbaşından iki gün önce bir tane Clear şampuan yetmiş dokuz liraydı. Üç gün sonra yüz altmış liraya çıktı. Bu nasıl bir enflasyon düşecek? Ben buna inanmıyorum, inanamıyorum. Yani şu an ee, böyle cüzi cüzi cezalar yazıyorlar. Ama büyük cezalar yazılıp marketlerin kapatılması ve bunun önüne geçilmesini talep ediyorum.
Ağır cezaların gelmesi lazım.
Aynen. Çünkü şu an bence yok.
Var ama ağır cezalar bunlar.
Ben, ben esnafım. Yani sattığımı tekrar üzerine ilave edip alıyorum ve kar ettiğimi de bilmiyorum. Kar mı ediyorum, zarar mı ediyorum ama devam etmek zorundayız. Bak şu çarşıda dönen özellikle emekliye çok yani e, haksızlık yapıldı. on beş bin lirayla emekli şu an perişan. Evi yoksa, kiraysa emekli perişan demektir. Çünkü aynen aldığı maaş kiraya gidiyor.
Kira etmiyor zaten maaş.
Bu adamın hiç mi ihtiyaçları yok? Hiç mi bir akrabalarının düğününe gitmeyecek? Hiç mi bir alışveriş yapmayacak?
Sosyal yaşama ihtiyaç var yani.
Hiç mi bir gidip bir restoranda yemek yiyecek? Veya işte yiyemez de simit yese günlük bir tane çay bir simit yine yetmez. Yani şu an ekonomi ben hiç iyi görmüyorum. Ee, Allah sonumuzu hayır etsin ama insanlar çok zor durumda. Ben Türkiye'nin her tarafını geziyorum.
Şimdi muhalefette diyor ki geçim, geçim, geçim yoksa diyor seçim olması lazım diyor.
Bu hangi hangi kanal halk ne?
Seçim bir değişiklik olur mu?
Ya seçim olması bir şey ifade, seçim seçim olması bir şey ifade etmez.
Ekonomi düzelir mi?
Yani şu vatandaşın bir önce şükretmesi gerekir esnaf olarak. Maaş daha duymadan, zam gelmeden üç katı beş katı esnaf şey yapıyor, e, zam yapıyor. Bu yanlış. Sonra kiralara verilen yüzde altmış tamamen yanlış. Yani yüzde altmış kira artışı olur mu? Vatandaş şimdi kirasını ödeyemiyor, perişan oluyor. Türkiye'de çekirdek esnaf, küçük esnaf şu an olmasın, işsizlik had safhada olur. İşsizlik daha çok büyür. üç milyonsa olur on milyon. Hani bunu küçük esnafa hükümetin sahip çıkması lazım. Doğru mu?